Bayağı iyi amına koyayım.
Ha, izle kar.
Şarkı bayağı iyi. Şarkıya bayıldım oğlum.
Şarkı değil de karalar ye.
Karıları da güzel olsun bir zahmet lan. Neydi?
Arada bir meme var.
Bak sen bu şarkıyı ekle abi. Neydi? D J Gu Guga. Hı hı. Uçaktakileri banlayın ses yüzünden. Aynen kardeşim. Ekran açılsa çok güzel olacak da işte ekran açılmıyor. Orta şuraya aldım, şuraya aldım.
Ortaya mı?
Buraya aldım, orta tarafa doğru.
Adam var mı?
Vardır. Benim baktı amına koyayım.
Hayır ya. Kanka, duvarın dibi kanka orada.
Gelmez de.
Var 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 var. Al onu.
Awesome.
Furkan'a oynayalım ya.
Yok yok, ortaya doğru oynayalım ya. Arkada adam.
Ortada oldu kanka.
Yapacak bir şey yok. Orası çok iyi. Ba- Arkada adam var söyleyeyim.
Yanımda.
Evet orada.
Önümde kanki.
Dışarıda ama orası.
Aha, dışarı taraf. Girecek şimdi içeri.
Açtı kapıyı, gelin gidelim sikelim bunu. Önümde.
Aha.
<laughs> Doğukan tecavüze uğramıştı.
Bir,
Ay, e, Doğukan diyor. Adam burada. Vurdum bayağı. Sağdan oynayın. Yanmış olması gerekiyor. Bırak. Tek miydi?
bir kişi daha var. Aldım.
<laughs> Aradı. <laughs> Dur bakalım ortaya oynayalım soldan.
Orta.
Çok var daha. Dikkatli oyna.
Aynen.
Üste çıktım. Burada adam vurmuşlar.
Önümde.
Kanki biliyorum o tarafta olduğunu. Ben bu- bilerekten buradan gittim.
Dur bomba atıyorum.
Tamam o aşağı doğru kaydı.
Size oynayacak. Bir tane daha geliyor. Canına bas kanki.
Yok sorun yok.
O çok adam var daha.
Bunlar yeni yeni. Bunlar yenisi.
Awesome.
Burada önümde de.
Önümde.
Aynen bekle orada. Sen çok iyisin. Bomba çekin ya. Zorlaştırma. Ananı sikeyim seni orospu çocuğu. Abi bakta kalma çok iyi. Bitir onu. İkisini bitir geri çık. İkisini bitir geri çık. Bir iki kişi daha alması lazım. Abi sen fark ettin mi? Valla. Söylemesem hala öyle oynayacağını. <laughs> Ortaya aç bırak.
Tamam.
Ortaya aç ortaya aç.
Duydun kanki. Vurdu.
Tamam ya siktir et. Siktir et.
Groza benim kanki varsa. Bak Groza oynamak istiyorum.
A V M versin bana. Al biraz
Please recall me.
Ananı sikeyim Groza.
Awesome.
kaldırsana adamı.
Çağır çağır. Aa, aa ilk defa mı? Önümde. Var abi.
Hadi gel gel gel. Gel Doğukan abi. Doğukan abiye sal. Doğukan abiye sal. Doğukan abiye sal. Sık ama çık geri. Hayır gel buraya. Gel buraya.
Vurmuyor mu zaman? Daha çıkıyor. Önümde.
Tamam gel ortada kal. Ben seni supportluyorum. Önünde kal. Gel Doğukan abi. Ben canını azaltacağım. Dört numara ya. Siktir git bak harbiden bir şey derim ama ha. Tamam dal abi. Doğukan abiyi bitirmeyin.
Yumruklasanıza.
Yok yok bitti.
Bitti. Bit, bitmesi lazım. Bitti bitti.
Bitti bitti. Bitti bitti. Ya bu dört numara beni blokladı ya.
Lazer.
Lan dört numara. Çocuk musun adam mısın lan? Bir şey söyle.
Karayım.
Ya birader. Anladın sen. Ben bilerekten salıyorum.
At abi at var bende sağ ol. X burada güzel iş yarıyor. Ben, ben de siyah ekran. Adam önümde.
Bak şuradaki çatıya söyledi.
Yok yok. Ya gel buraya gel gel. Çok vurdum ya.
Adam mı çaldı?
Yok. Bizimkilerden biri vurdu da.
Çocukmuş amına koyayım ya. Sözümüzü dinle kardeş. Neyse. Botları sal. Orada adam yoksa ben ananı sikeyim. Beni tam diğerinden attı. Diğer tarafından. Diğer taraftan attı beni. Oha iki tane uçak geçti lan buradan fişek mi atıldı?
Bizim uçaklar ya. Var abi var.
Uçak orada bulursun ya.
Eyvallah abi. Nerede yükselteceğiz? Bende var abi uçak. He. O siyah taş da var. Bende var abi gel. Var var. Ha.
Prenses. Bilerekten bitirdim. Kız diye.
Arabaya mı binelim abi? Daha hızlı olur. Lan abi.
Araba mı daha hızlı eşek mi? Aa baki baki önümüzde baki.
Araba gibi benden kaçan bir sıkı.
Sür abi sür sür. Abi iki lastik de gidiyor hala.
Kız lan onlar. İkisi de kızmış onlar.
Bana ne?
Doğan abi V dört. <laughs> V dört attı şu an. Değil mi Doğukan abi? Şu an attı. Attı attı. Attı sayar.
Abi.
Tokyo'ya doğru gidelim ya. Sıkıştınız mı?
Aynen e, e, Ere yatmış.
Geliyorum. Tek mi? <clears throat> Kaç kişi?
iki. iki. iki iki.
Evet, kolay o zaman ya. Tamam ben onları alayım. Siz başka bir yere gidin.
Bu bak ne zaman düzelecek abi ya.
<clears throat>
Dört numara haber et de gittiler mi gitmediler diye. Şuradan sıkıyorlardı.
Marked a location.
Oğlum adamlar kaldırmaya gitti bir. Önümüzde bir yerde adam olabilir. Açıkta kalmayın yeter ki. Aynen adam.
Aha iki kişiler önümüzde. Head yedi, body yedi. Arabanın arkasında.
Tepe var, dikkat edin.
Ne oldu lan?
Bayıldım. Bayıldım.
Adam, adamı
Buraya buraya sis at abi, sis at.
Tamam tamam sorun yok. Adamlar bayağı iyi darlıyor ama.
Aynen.
Bayağı iyi darlıyor. Buradan topuk. Onlara bir biraz daha bir yakından gidelim bakalım. Biraz bir yakın gidelim onlara. Ne diyorsunuz? Ha, arabayı aldım.
Şu arkada var kanki, gel.
Uf, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Oğlum Doğukan abinin arabasına binseydin ya.
Geldim.
Sağdan oynayın.
Kanki adamlar bayağı bak çok fena vuruyorlar.
Sağdan oynayın. Sağdan oynayın. Sağdan oynayın. Ya bunların ne yapacağını ben ta- az çok tahmin edebiliyorum. Onlar bize sprey atabilir orada.
Oyna.
Ez, ezeceğim bak.
Oyna kanki. Kayada kanki.
Oyna yukarıya oyna. Burada.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Abi.
Tamam çek. Ben yine de sis at sis at. Birisi sola açıldı, bırak unutma.
Tamam gördüm. Bunu spelleyeceğim ben.
Mermi işlemiyor adama. Buradan mermi işlemiyor. Baktayız bak biz. Arka geldi.
Arka.
Kanki buradan çık çık çık. Arkaya doğru çıkın. Ya arkaya doğru gelin. Ben birisini bayarım diyeceğim.
Ya siktir git, iki head yedin lan.
Adam farklı takım geliyor. Farklı takım geliyor.
Sıkıyor abi, gel gel gel. Bence de.
Yok be abi ya bu. Valla beğenmedim ben.
Burada bir yerde adam olması lazım.
Bu araba, aha arabanın orada.
Help!